Selamünaleyküm.
Başlat.
Aleykümselam. Vandal desenize neler var?
Bağırma lan.
Teleskop yağmacı.
Benim Neptün.
Bende yok.
O zaman 2 gün sonra senin adın neydi?
Gençler ne haber? Hoş geldiniz.
Atları alalım.
Bendim ben, hoş geldin.
Beyler, ben şey alıyorum. Harita eğer siz alırsanız ben Sage alabilirim.
Ben jet alacağım ha, söyleyeyim. Yani hileyim zaten.
Tamam.
Aynen bak, o adamın jet alması mecburi. Adam 38'e 2.
Lan gerçek hile misin lan? Şaka mı? <laughs>
Gerçek oğlum. Son maçıma bak, ekle kariyerime bak.
Ya,
Yeni aldım daha.
38'e 2, iki kereyi de yanlışlıkla öldü.
davet et.
Trojan senin yaş kaç?
Benim mi?
He.
Vallahi 14. Sizin yaşlar ne?
Büyüttün mü yaşını, tam 14 mü?
Vallahi 14.
Kaç doğumlusun?
2012. Şakala şaka.
Lan 2012 ne?
Şakala şaka.
Yaşını büyüt.
Sizin yaşınız kaç? Oğlum ne yaşımı büyüteceğim ya?
20 yaşındayım ben.
Ben burada yoru alacağım.
Hayır. Herkes kitlemesin hemen. Hemen kitlemesin.
Ben yoru alayım mı?
Cypher alıyorum.
Oğlum Reyna alma, Reyna alma.
Ben yoru alıyorum.
Dur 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 dur. Entry alma. Smoke al.
Kanka o güzel oynuyor Reyna'da. Çok iyi oynuyor.
Doğan yoru alma, sen smoke al. Vallahi bak smoke olmadı mı? Vallahi kafadan yiyoruz.
Tamam kanka sen yine onu al. Triojan.
Omen alıyorum ben.
Tamam.
Tamam sen on.
Hadi bakalım.
İnşallah bozulmaz.
Hadi arkadaşlar.
Oyna galava.
Umarım karşı taraf şey yapar.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Sıkıntı yok.
Instagram var mı? Hile.
Yok.
Var Instagram.
Nasıl yok? He?
Var. Yani telefonumda.
Anlamadım.
Yüklü diyorum, telefonumda yüklü.
Ha tamam. Benim de var.
İyi güzel.
Kaç tane kız yazıyor sana?
O da kız mı yazıyor bana?
He.
Bana yazmıyorlar. Benim sevgilim var.
Sen nerelisin?
Ben Adanalıyım.
Doğru söyle.
Lan doğru söylüyorum.
<laughs> Hiç Adanalı'ya benzemiyorsun. Nasıl olacak bu?
Fazla muhabbete gerek yok şu an.
Gençler oyuna odaklanın. Fazla muhabbet gerek yok. <laughs> Selamünaleyküm. Şerif skin'i olan var mı?
Aleykümselam.
Var. Kim aldı?
Oğlum o ne? Bu ne?
Herif ne var?
Şerif de seni.
Bana atsana.
Arkadaşlar videoyu ufak bölüyorum. Kick'te yayın açmaya başladım. Desteklemek için takip ederseniz çok sevinirim. Link açıklamada. Hadi videoya dönelim.
Kimde var?
Gel.
Oğlum nere? A mı B mi?
Vallahi
Gel gel
Aa kanka
bilmiyorum.
gel Cypher gel.
haritaya baksana Cypher, sende harita yok mu ya?
Tamam oğlum söylemeden gittiniz.
Gel ama kafadan yeme.
Ben bu adamı kudurturum ya.
Orada iki kişi var. Hızlı hızlı hızlı.
Acıdı mı? Spike'ı yerleştir.
Hadi hile, sana güveniyorum.
Tamam. Yüzünü kara çıkarmayacağım. Beni bu gruba aldığın için teşekkür ederim.
Abi Spike'ı kurdum açılmayın ya. Spike'ı kurdum.
Bir düşman kaldı.
Kanka sen rahatta kalsana. Cypher.
Bana salın bir tane.
Tamam.
Oğlum gelen geçen vursun ya.
Arka geldi, arka geldi. Aa, bombayı çözecek lan çocuk. Koşun, bombayı çözüyor.
<laughs> Koşuşlara bak. Allah.
Ay.
Koşuşlar.
İyi değiller.
İntikamını aldım Jet. Rahat uyuyabilirsin.
Tamamdır. Cypher, ben seni biraz gergin gördüm. Sen biraz bir rahatla, ben bu maçı taşıyacağım zaten, tamam?
Ya gergin değil biraz. Bugün 5 maç oynadım. 5'ini de kaybettik arkadaşlar.
Tamam, bu maç kazanacaksın.
Bakalım gerçekten hile misin değil mi?
Reyna gel buraya la.
Hadi gidelim.
Ben Sage'im Jet'in arkası.
Bunu smoke'ları at şuraya, smoke smoke.
Kır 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 duvarı kır. Abi deşledim abi, gel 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 gel. Vurdum abi. Onu da vurdum abi, gel gel gel.
İyileşti.
Bir düşman kaldı.
3.
Base'e baktınız mı adamlar? Ha içeride.
Tertemiz.
Öyle. Nasıl girdim?
Mal gibi kafasını çıkar.
Sayda nasıl girdim?
Fena.
Mükemmel.
Cypher, nerede olduklarını söyle.
Gel A'ya, gel A'ya. Ben hileden görüyorum şu an. Ay B'ye gel, pardon yanlış söyledim. Ben oyuna yeni başladım da karıştırıyorum.
Peki.
Kral hile olduğunu kanıtla bana. Bir şeyle kanıtla.
Ne yapayım, nasıl kanıtlayayım?
E kanıtla işte, hilesin diyorum ya.
Sen vurunca anlarsın zaten adamları.
Yok kanka, vurmak her iyi oynayan değil. Belki senin yan hesabın nasıl olacak?
Gel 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 Sage bizimle gel Sage.
Kaç kişi var lan site'de şu an?
Diyorum canım.
İkiye kanka. Sage de burada. Bak.
İki dedim, bir tane çıkmadı.
Backside var Sage, dikkat et. Evet. Bir cage içinde, cage içinde Cypher bunun içinde.
Burada bir. Bir de burada.
Gördün mü?
Lan nereden bileyim, gördüm. Ha, girdiğini gördüm.
He. Lan girdiğini görmedim, nasıl göreyim?
Başka var mı benim yanımda?
<laughs>
Benim yanımda birisi var mı?
Bubble yapmasanıza. Bubble ne lan?
Ayakta kalan son oyun.
Ya hani var yok. Bir info ver, hilesin.
Önüne geliyor.
Koral koşarak vurma.
Allah. Reyna bubble ne lan? Bubble yapmasanız yazmışsın. O ne? Kanka sen bizimle niye oynamıyorsun? Reyna alıyorsun. Kör atmıyorsun bizimle. Ayrı oynuyorsun.
Aynen öyle.
Reyna.
Tamam.
Yavrum nereden girelim?
Fark etmiyor yavrum.
Oman şimdi sana taktik taktik vereceğim.
Taktik, taktik, taktik.
Taktik taktik.
Heh, gel şuraya, gel şuraya. Burada duruyorsun, eline körü alıyorsun.
Burası.
Körünü şu taraflara tutuyorsun, tamam mı? Ben at deyince atıyorsun.
Çok eğleneceğiz.
Kör bu değil mi?
Tamam. Tamam, tut öyle.
Ultim hazır.
Bekle.
Senin için.
At.
Şifacı indi.
Ah.
Sage nasıl oldu da öldün?
Değil mi?
Geliyor yukarıdan birisi.
Bir düşman kaldı.
Gelin mid oynayalım.
Bit mi oynayalım? Tamam.
He.
Sen yine kör at dedin mi atam, tamam mı?
Tamam atam. Ama biraz daha sola doğru at. Çok sağa doğru attın.
Bıçaklandı.
At. Oğlum biraz daha sol dedim, daha sağa attım. Hayır ya.
Tamam, bu sefer senin tam dediğin gibi istediğin yere atacağım bu sefer. O yanlışlıkla oldu. Elim kaydı.
Oğlum şuraya doğru at bak, şöyle at.
Tamam şöyle atacağım işte böyle.
Şöyle. Heh.
Tamam.
Şöyle at.
Tamam çık hadi. Hadi tamam çık çık.
Çıkarım ki bir şey.
Şaka yaptım lan.
Sen nerelisin Omen?
Ben mi?
He.
Uş. Atayım mı?
Dur dur. Bana heal lazım.
Düşman görüldü. Tam kafadan.
At.
Sana feda olsun.
3.
Salın da bela atsın lan.
Bak buradan geliyor, bak buradan geliyor. Ananı sikeyim ya. Göstereyim de kanadı.
Bekle bekle, ace atacağım, bekle. İkisini de arkaladım.
Kral ace bırak, sana ace bırakan diye şey yap.
Cypher git bombayı kur.
Bir düşman kaldı.
Hile o da orada.
Hala D sat, E sat.
Spike B'de düştü.
Ben bilerek vurmadım.
Helal.
Aa anasını aldım.
Babam
Aha, adam bir Vandal.
Bunlar da kudurdu bak, FF FF yazıyor.
Şey atar mısın? Şey Vandal atar mısın? Reyna Vandal. Reyna. Reyna Vandal atar mısın?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kanka çok şey yapmayın ya böyle silah istemiyorum oynayalım.
Sen oynayacaksan aynı oynayalım.
Ne yapalım?
Aynı mı yapayım? Jet yine aynı mı yapayım?
Ben arkandan oynayayım. Sen gir. Ben
Yine mid gitmek
Jet.
arkandan.
bu sefer. Bu sefer B'ye hızlı.
Oğlum benim 8 tane asistim olmuş, JT heal
Jet.
Lan ney?
atacağım.
Ne atayım mı?
Yok yok lan, B oynuyorsak niye oraya atıyorsun? <laughs>
Bilmiyorum.
<laughs> At at, şöyle at, şöyle at.
Ultim hazır değil.
Al.
Solda.
Ya şeyin Clove'un bokunu yedim.
Oğlum.
Ne görecekler?
Cypher kayboldu abi.
Lan girin lan tekim nerede o?
Cypher sen neredesin lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Sizlere Hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Hesap.com'da Valorant pointslerinizi en uygun fiyattan satın alabilirsiniz. Battle Pass yani 1200 VP 222 TL ve Valorant kategorisindeki diğer ürünlere göz atabilirsiniz. Sizlere özel bir çekiliş düzenledik. Aşağıda bulunan referans linkimden kayıt olmanız ve kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra çekilişe site üzerinden katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Oğlum.
Oğlum.
Cypher sen satıyorsun ha kanka oyunu.
Hepiniz ne ara öldün?
Cypher sat.
Ne alaka oğlum?
Bombayla gittiğin yere bak kanka yani.
Oğlum gittim. Nerede olduklarını bilmiyorum. Siz girmediniz.
Ha. Vandal.
Hayır, bomba şuraya kuruluyor ya.
Burası.
Tamam her yerde şey vardı. Benim kafes ve şey. Sen söyle. Onların smoke'ları vardı.
Neyse. Al sana vereyim, gel al gel.
Dikkat edin.
Lan ben niye vurayım?
Hadi usta.
Al Sage vur lan.
Oğlum ben senin arkandan oynuyorum. Gel al şunu. Sen al Cypher.
Volker Volker Volker. Reyna flash at Reyna.
Ne görecekler?
Ya bekle, bok bok geldi, bekle.
Gözlerini kapatın. Ah, ultim hazır.
Artık.
İyileştiriyorum.
Ya.
Ananı avradın. Ne yaptı oğlum o?
Bu oğlum hile açtı lan bu ay Chamber.
Vallahi açtı ha.
<laughs>
Chamber hile açtı yemin ederim. Full ense.
Bir düşman kaldı.
Vallahi ense gidiyor full.
Yok yok. Değil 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 değil.
Vallahi hile değil mi?
Kanka benim bir dakika gördüm, benim hilede özellik var.
Bak bizi nasıl vurduğunu gördün mü kral?
Karşıda biri hile olursa onu da görebiliyorum kanka, rahatta kal sen. Karşıda hile yok şu an. Anladın?
Oğlum bizi yiyorsun ha. <clears throat>
Ne yiyeceğim lan sizi?
Lan kaç yaşındaydın sen hocam?
Yine aynı yapalım mı? Yine aynı yapalım.
20 yaşındayım.
20-20. Hadi.
Yine aynı yapalım.
Gülme lan.
Ne?
Yine aynı gidelim.
Diyorum ki dürüst ol da söyle.
Ben yine smoke'ları yine aynı atayım.
Dürüstüm kanka zaten. İnanmıyorsanız siz bilirsiniz.
Şimdi söyle, kaç kişi kim var burada?
Şu an bura 3 kanka.
Kim var söyle.
Clove, Sage, Jett.
Vandal.
Dedim ama.
Spike B'de düştü.
Solda.
Ananı avradın.
Dedim ama.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane atıyor ya.
Bir düşman kaldı.
A gidelim ya, sıkıldık böyle.
Reis sıkılmış. <laughs> Dedim ya. Bana bir vandal atsana ya.
Teçhizat lazım.
Param yok ki. Reyna, Reyna.
Cypher yarım çekip atabiliyor mu? Eyvallah yok.
Reyna şey şerif şerif.
Oğlum adam almadı.
Teçhizat lazım.
Attı ya.
Verir misin?
Ana şerif droplasana Jet.
Lan sen şerifin deseni mi değiştirdin?
Maç yine değiştiremez kardeşim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Burada backside'da, burada bak, solda bak. Cypher bak şurada bak.
Ya amına koy nasıl öl?
Yeşilin arkasında. Dedim sana bak.
Düşman yerde.
Bir daha, bir daha ver info, bir daha ver.
Ne görecekler ki?
Mid geliyor kanka önümüzde şu an.
Burası. Orada.
Burada. OP'si var. Tamam geldi. Ya.
Ne görecekler ki?
Aslında duyduklarımı
Tam
Ayakta kalan son
söylüyorum <laughs>
vuruyordun yemin
oyuncu.
sadece.
ederim ha.
Ulti açacak. Ulti ulti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geri zekalı.
Arka arka. Arka.
Ulti ulti.
Bir düşman kaldı.
Reyna iyi oynuyor lan.
Bravo lan.
Ayakta alkışlayacağım şu an.
Üstün.
İzmir Reyna zaten iyi oynuyor adam da.
Bir savaş daha var.
Helal olsun.
Reyna iyi oynuyor da bizim Cypher <laughs> yani biraz şey.
Oynayamıyor.
Beyler ben nasıl 10 tane asist yaptım ya? Jet benim senin arkandan oynamam lazım.
Tamamdır. Sen asist mi toplamaya çalışıyorsun?
Evet.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Canını azaldı mı hemen basıyorum canını.
Tamamdır.
Buraya dikkat edin, tamam mı? Buraya dikkat.
Eğil. Şimdi eğlenme sırası bende.
<laughs> Ya oğlum lan nereden vuruyor beni? Takım? Alo?
Ayakta kalan son oyuncu.
55 yedi.
Bakalım herkes neredeymiş? Bir düşman kaldı.
55.
Ah be.
Burası bence. Oğlum gitme gitme.
Var var, B var, B var.
Bura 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 bura.
Buraya be.
Ya buraya.
Tamam oğlum.
Hadi hile bir şeyler ya.
Karşına çıkacak.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Buldum seni.
O şerifi bana atar mısın ya? Çok seviyorum.
Hayatları ne anlamsız.
O şerifi ya.
<laughs>
Bari bana versinler.
Oğlum yağmacı bende de var lan.
Hadi bana at.
Ya bu kadar fazla seviyorsa takayım yani.
Zenginlik göstergesi. <laughs>
Jet yaşıyorsun değil mi?
He yaşıyorum.
Bir ara öldün zaten.
Uyuyor mu bunlar? İyi uykular. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Allah.
Arkaladı amına koyayım.
Yük kalmadı.
Nasılım?
İyi iyi. Aferin.
İyi.
Süpersin.
Benden olur mu Akseri yani?
Öyle de.
Ne olur mu?
Olur mu işte, benden olur mu?
Oyuncu oyuncuysa iyi.
Ne olur mu işte?
Oyuncu olur mu benden?
Olur. Bilmiyorum valla.
Oynuyorsun işte oğlum, iyi oynuyor.
Hile açmadan oynayışını hiç görmedim.
He, o hile açmadan 10 falan vuruyorum da böyle daha iyi 30 falan vuruyorum, 40.
Zaten hile olan adam yapabilir.
Burası, burası.
Yok ya.
Kanka şimdi biraz da belli etmemeye çalışıyorum. Önceki maç biraz fazla report yedim çünkü.
Kayde'nin ikne var ya, rakibe söyledi full.
He he. O Sky.
Yavaşsın. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bela sal. Bela salın.
Ah be.
Ah be.
Ama yine de ilerledim. FF yazıyor. Reyna bak FF yazıyorsun ya, ben en sevmediğim kelime kanka bu, ben maçı satarım bak şu an.
Vallahi ya.
Ya kanka adamları toksikliyormuş ya, daha sinir olsunlar ya.
Kanka adamları toksiklemek en sevmediğim şey bak şu an. Çok sevmediğim bir şey yaptın.
Daha hırslanıyorlar oğlum. Daha hırslanıyorlar.
Oğlum zaten vuruyorum.
En sevmediğim şeyi yaptın. Kanka yok.
Sinir olmanla ne alakası var? Vuruyorum zaten.
Tilt oldum kanka şu an yani. Niye öyle bir şey yazıyorsun ki kanka?
Hızlı ol.
Evet.
Satayım mı yani şimdi bu maçı kanka, ne yapalım?
Ya tamam kral tamam, bu da yazmam ya.
<laughs>
A var.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bela mı geliyor?
Helal.
Gelemiyor ki. Lan adam girmiş oraya.
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Evet Reyna, şu an rakibi toksikledin, adam bela attı.
Vandal.
Sen ne diyorsun şimdi bu fikre? Demeyecek.
Yani kanka ben bundan nefret ediyorum kanka şu an yani, bak ne diyeyim ya.
Allah adam sövse haklı yani.
<laughs> Her dediğim onay veriyor, hak veriyor ya. Dünya düz bu arada.
Evet. Nereden bildin?
Evet. <laughs>
Bakın şimdi.
O veletti büyük ihtimalle ya.
Alacaklandı.
Ya ama yok ha.
Ya.
Spike B'de düştü.
O da orada solda bak. Burada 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 işaretlediğim yerde bak.
Bir düşman kaldı.
Oman. İşaret solunda solunda solunda. Çıktığında solda. Lan sol diyorum oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka niye güvenmiyorsun? Hileyim görüyorum adamı, sağa bakıyorsun hala ya. Hep Reyna yüzünden FF yazdı ya. Şu an orada. Cross koy, önüne çıkacak. Cross koy oraya. Koy cross'u. Bekle. Bekle böyle.
Biraz yukarıda tut kurusun.
Bekle bekle böyle bekle. Böyle kal böyle kal. Heh. Kal böyle. Biraz sol yap. Heh.
<laughs> Oha.
Oğlum ben adam A'ya döndü sandım, buraya oynuyormuş işte. <laughs>
Kaç para veriyorsun ile?
Haftalık 1000 lira.
Oha kanka.
Gerek var mı?
Dolduruyorum.
Yani eğlenceli ya.
Biraz pahalı bence ama.
Ayda 4. Ayda 4.
Eğlenmek için verilir de biraz pahalı ama.
Bence parasına değer.
Çekilin yolumdan.
Madem oynamak istiyorsunuz,
O bebek Machado.
Paran varsa oynarsın aga.
Bu da Smurf ama iyi bir Smurf değil. Smurf vs Smurf. O zaman siz bunu uzak ettiniz.
Son suyu.
Oğlum ben bir kere Adana'ya geldim.
Cypher.
Sen Adana'da nasıl yaşıyorsun lan?
Heh. Çok sıcak kanka ya.
Yok.
Çok yaşa kardeşim.
Ama işte şöyle bir avantajım.
<laughs>
Ben mesela Konyalıyım, tamam mı?
He.
Bizimki yazın sıcak, kışın soğuk ya.
He.
Kışın bazen bir soğuk oluyor amına koyayım. Dükkana gidiyoruz sabahın 7'sinde.
He.
Götümüz donana kadar götümüz donuyor ya.
Gökleri bile tutacağım.
İşte Adana'da öyle bir şey.
Buranın soğuğu, kışı da fazla soğuk geçmiyor.
Tam kafadan.
OP ile nereyi bekliyor kanka?
Görevin daha bitmedi.
Ah lan enti lan.
Hayır ya.
<laughs> İyi denedin. Ya
Oha adam yıkıp geçiyor.
Ama yine de
şu karşı jet de kendini Smurf sanıyor ya, yazık ya. Bu elo full Smurf mü dolu lan?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Uzun eşek.
Yılda bir girdim bronz elo'ya, karşıma Smurf geldi. Yorumlara yazın arkadaşlar bakalım.
Adam bildiğim bak bilerekten AFK bırakmış.
Bu elo'da oynayan varsa çok Smurf'le karşılaşıyor musunuz?
Adam kral
Chamber'ı vuracağım diyor.
Her maç Smurf'le mi geçiyor? Ben anladığım kadarıyla öyle.
Sıçtık. Ey. Uzun eşek oynuyor.
Kanka şu adam oynarken bir sus da oynasın ya.
Öldüremezdik zaten.
Nereden biliyorsun? Haksız mıyım yani hakeslere?
Reyna.
Haklısın.
Hayır.
He.
Yani. Bu niye aşağılıyor seni?
Neydi? Şerif. Şerif.
<clears throat> Olabilir öyle ya, sorun değil.
Yok yok, aşağılamaktan değil kral.
Şaka yapıyorum.
Adam senin 10 yaş büyüğün kanka, niye aşağılıyorsun ki adamı?
Kral ne alaka?
Belli olman lazım yani.
Saygılı ol az.
Hadi bitir oyunu oğlum.
Tamam bitiriyorum tamam.
Ya abi ben bunu
Ama niye smoke atıyorsun oğlum gideceğim yerlere?
İndi. Ultim hazır. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nereden çıktın Asra sen?
Ben gelmeyeceğim oğlum. Oğlum hadi gel.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal kanka. Ultin var, ultini at, adamın yerini öğren.
Bakalım herkes neredeymiş?
Adam AFK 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 AFK.
Ve maç bizi.
sattı. Elinde silahla bekliyordur. Seni sıkabilir. Vur gitsin, vur vur.
Kanka bir anda dönüp vursa çok komik olmaz mı?
<laughs>
Ananı.
<laughs> Bekleyeceğim ben.
Tek tabanca.
Unutma.
Savunucular kazandı.
Risk benim göbek adım.
Elinize sağlık.
Gerçek. Bugün de bende.
Senin de canım. Oyna.
Canım. <laughs> Canım bile topada.
Bir yıl daha girelim mi kral?